Merhaba çocuklar. Bugün beş N bir K sorularına bakacağız. Hadi başlayalım. Konuşurken ve yazarken ne, nerede, nasıl, niçin ya da neden, bu ikisinden biri de olabilir. Ne zaman ve kim sorularını soruyoruz. Gördüğünüz gibi bu sorulardan beş tanesi N harfiyle başlıyor. Ne, nerede, nasıl, niçin ya da neden, ikisinden biri. Ne zaman ve bir tane de K, yani kim sorularını soruyoruz. Cümlelerde kullanılan ne, nerede, nasıl, niçin ya da neden, ne zaman ve kim sorularına biz beş N bir K soruları diyoruz. Ve bu sorulara göre de cevaplar bulacağız. Hadi devam edelim. Evet, şimdi bu soruları tek tek kullandık. Bakalım, birden başlıyorum. Mehmet ne yapıyor? Evet, gördüğünüz gibi beş N bir K sorularını ben yeşil kalemle belirttim. Mehmet ne yapıyor? Mehmet deney yapıyor. İki numaraya bakalım. Kuşlar nerede duruyor? Kuşlar yuvada duruyor. Gördüğünüz gibi soruya yönelik cevaplar var çocuklar. Ne yapıyor? Deney. Nerede duruyor? Yuvada. Üçteyim. Ali ne zaman spor yapar? Ali her sabah spor yapar. Ne zaman? Her sabah. Dörde bakalım. Ahmet niçin? Ne demiştim az önce? Niçin ya da neden? İkisinden birini de kullanabilirsiniz. Ahmet niçin ağlıyor? Ahmet düştüğü için ağlıyor. Ya da Ahmet neden ağlıyor? Ahmet düştüğü için ağlıyor. Niçin? Düştüğü için ya da neden? Düştüğü için diye cevap verebilirim. Beşteyim. Yemeğini kim bitirdi? Yemeğini Ali bitirdi. Kim? Ali. Altıdayım şimdi. Sonuncudayım. Tavşan nasıl yürüyor? Tavşan hızlı hızlı yürüyor. Nasıl? Hızlı hızlı. Gördüğünüz gibi beş N bir K sorularıyla oluşturduğum soruların cevapları her soruya göre değişkenlik gösteriyor çocuklar. Evet, sıra sende bölümündeyiz şimdi. Aşağıdaki cevaplara uygun soru cümleleri oluşturacağız. Evet, yeşil kalemle gördüğünüz gibi yeşil renkle ben belirttim. Dolayısıyla bu kelimelere göre biz soru cümleleri oluşturacağız. Yani benim bu yeşil kelimelerim aslında bana birer ipucu. Evet, birinciden başlayalım. Emel teyze mutfakta kek yapıyor. Evet, Emel teyze mutfakta kek yapıyor. Bunun sorusu ne olabilir sizce? Harikasınız. Emel teyze mutfakta ne yapıyor olacak değil mi? O zaman yazalım. Emel teyze mutfakta Ne yapıyor? Gördüğünüz gibi kekin sorusu ne oldu? Ne sorusu oldu. Süpersiniz. Peki bir sonrakine bakalım. Çocuklar bahçede top oynuyorlar. Evet, buradaki kelimem bahçede. Peki bunun sorusunu nasıl oluşturabilirim? Çocuklar bahçede top oynuyorlar. Çocuklar nerede top oynuyorlar? Harikasınız. Çocuklar nerede top oynuyorlar? Verilen kelimeye göre ben ne yaptım? Soru cümlemi oluşturdum. Bahçede. Bunun sorusu neydi? Nerede sorusu. Peki sonuncudayım şimdi. Ezgi yolda dikkatli yürür. Evet, buradaki kelimem dikkatli. Acaba sorusu ne olacak? Harikasınız. Ezgi yolda nasıl yürür? Ezgi yolda nasıl yürür? Evet, dikkatlinin sorusu ne oldu çocuklar? Nasıl oldu? Gördüğünüz gibi kek yapıyor, ne yapıyor? Bahçede top oynuyor, nerede top oynuyor? Dikkatli yürür, nasıl yürür? Gördüğünüz gibi verilen kelimelerin sorularını oluşturduk. Süpersiniz. Bir sonraki derste görüşürüz.